Resmi dil konuşulur ancak. Şimdi resmi dil dışında bir dil kullanıyorsanız buna İngilizceye dair, bu Kürtçe'ye bir ne negatif ne de pozitif bir ayrımcılık bağlamında söylemiyorum bunu. Resmi dil, resmi dairelerde kullanılan bir dildir. Bu kadar net. Bunun dışındaki dillerde bilinmeyen dil değil, resmi dil dışındaki farklı dildir. Bunu ayrımı çizmek lazım. Yani hani ne bunu faşizan bir anlayışla ele almak lazım ne de popülist bir anlayışla ele almak lazım. İşin doğrusu budur. Resmi dili olan Türkçe, resmi dili olan ülkeler ülkedeki resmi dairelerinde resmi dillerini kullanırlar. Efendim ben işte Amerika Birleşik Devletleri'ndeyim ama resmi dil olmayan Fransızcayı kullanmak istiyorum. Kullanma, evinde kullan, sokakta kullan, televizyonunu aç, öğretim olarak kurs aç, bu sorun değil ama oradaki mesela Amerika parlamentosunda Temsilciler Meclisi'nde Fransızca söyle vermezsiniz. Bu çok doğal, bu şey bir anlamda da değil. Yani bu kötü bir şey de değil, insan haklarına aykırı da değil. Aksine bir ulusun birlikte aynı sözü söyleyebilme kabiliyetidir onu duygudaş olarak bir arada tutan. Yani resmi dil kötü bir şey değil. Bu başka dillerin ötelenmesi anlamına da gelmez. Bu ayrımı yapmak lazım. Siyasetçiler de burada dikkatli olmalılar söylemlerinde.
Serkan Bey, dün Vatan Partisi lideri Perinçek, Ata İttifakı adayı Sinan Oğan, Memleket Partisi lideri Muharrem İnce, Yeniden Refah Partisi lideri Erbakan Cumhurbaşkanı adaylığı için YSK'ya başvuruda bulundular. Şimdi bu isimlerin içinde iddiası en büyük olanlardan biri Muharrem İnce. İnce'nin adaylığı özellikle muhalefet kanadında oy dağılımını nasıl etkiler sizce? Ve İnce Kılıçdaroğlu seçmeninden mi oy alacak acaba? Ya da son dakika adaylığını çeker, desteklemeye karar verir mi Sayın Kılıçdaroğlu'nu? Ne görürüz?
Yani Sayın İnce öncelikle bir seçime 2 gün kala bir duruma bakarım dediği gün zaten o seçimi kaybetti.
Demişti.
Evet, o seçimi kaybetti zaten. Bir Cumhurbaşkanı adayının seçime 2 gün kala bakarım. Yani kaybetme riskinin olduğunu kamuoyuyla paylaşması zaten seçimi kaybettiği anlamına gelir. Çünkü siyaset ciddi manada iddia işidir. Eğer kazanabilme iddian yoksa sen sadece çıkıp milletin terazisinde %2-3 oy al bir aktör haline gelmeye hedefliyorsundur ki o zaman sana yönelmiş tepkileri de haklı görmek durumundasın. Ben bu ittifakların herkes ittifaklar penceresi, şemsiyesi altında birleşsin söylemlerini de doğru bulmuyorum. Çünkü böyle olduğu zaman çok marjinal partilerin büyük büyük ittifaklara kendi ideolojik ve marjinal fikirlerini dayatma noktasında bir tartışma meydana geliyor ki binde ikilik partilerin %10'luk, %30'luk, %40'lık partilere tahakküm kurması anlamına gelecektir. Bırakalım her parti girsin seçimine girmek isteyen, Yeniden Refah girsin, Muharrem Bey Memleket Partisi girsin. Millet terazisine çıksınlar, millet ne kadar teveccüh gösteriyor görsünler. Ama milletin kendilerine vermedikleri gücü, yetkiyi %10'luk, %20'lik, %30'luk, %40'lık partiler üzerinde bir pazarlık malzemesi haline getirmemeleri gerekir. Bugün bir önceki seçimde binde 2 almış bir partinin 5 milletvekili, 10 milletvekilliği pazarlığı yapması cidden demokrasi geleneğimiz için bir talihsizlik. Diğer taraftan bakıyoruz, daha önce hiç milletin tartısına çıkmamış. Anketlerde varlığı gözükmeyen partilerin de aynı şekilde mecliste grup kurabilecek oranda milletvekili talepleri de demokratik geleneğimiz açısından bir talihsizlik olduğunu düşünüyorum. Bırakalım ittifaklar ilk turda seçim kazanmak için her bir partiyi de masaya şartlarını kabul ettirerek pazarlık yapmasına müsaade etmemesi lazım. Görelim Yeniden Refah Partisi'nin toplum nezdinde karşılığı neymiş? Görelim Sayın Muharrem İnce'nin toplum nezdinde karşılığı neymiş? Bunlara bakalım. Dediğim gibi son dönemde Semiha Hanım, ya siyasi tartışmalar bir yana. Bizler aktif siyaset yapan insanlar değiliz. Ben şahsım. Onur Bey bir aktif siyasetçi. Bizim için öncelikler var. Biraz önce bahsettim. Laiklik, milliyetçilik, üniter devlet yapısı, bunlar siyasetin seçim kazanmak için masaya pazarlık malzemesi olarak koyabileceği konular değil. Cidden siyaset kurumunun sadece iktidar olma hırsıyla bu konuları bir pazarlık malzemesi halinde masaya koymuş olması bu ülkedeki tüm makul insanları, vatansever insanları rahatsız etmektir. Biz burada Cumhuriyet Halk Partisi'ne şunu söylüyoruz. Elbette ki konu laiklik olunca hepimiz hassasiyetimizi gösteriyoruz ama konu laiklik olduğundaki şahinliğiniz, konu milliyetçilik, milli devlet ve üniter devlet olduğunda niçin bir anda o şahin tavırlar bir anda kuzuya dönüveriyor? Niçin? Helalleşmekten kastınız neydi? Helalleşmekten kastınız ulus devletin inşası sürecindeki Mustafa Kemal Atatürk'ün politikaları mıdır? Bunları çıkıp kamuoyuyla açıkça paylaşın ki biz de en azından diyelim ki Cumhuriyet Halk Partisi artık ülkenin kurucu partisinin ideolojisini terk etmiştir, kendini marjinal sola konumlandırmıştır veya kendilerini nasıl tarif ediyorlar. Ama Atatürkçü insanların oylarıyla bir projeyi hayata geçirmeye kalktığınızda biz bunlara itiraz ederiz.
Peki.
Milletimizi de bu konuda uyarmaya devam ederiz. Dediğim gibi ben milletvekili adayı değilim, Cumhurbaşkanı adayı değilim. Bir siyasi beklentim de yok. Sadece bir vatanperver olarak konuşuyorum. Sadece bir vatanperver olarak konuşuyorum.
Peki Onur Bey. Tamamladınız zannettim. Bitti mi Serkan Bey?
Evet, evet.
Peki Onur Bey. İnce'nin adaylığı muhalefet kanadında oy dağılımını nasıl etkiler? Kılıçdaroğlu seçmeninden mi oy alacak? Son dakika bir değişiklik olur mu? Ne dersiniz?
Şimdi aslında bu uzun yıllardır var bir bölen meselesi. Bunu daha önce Bülent Ecevit'i şey yaparlardı, suçlarlardı. Sonra Demokratik Sol Parti'yi suçladılar. Şimdi Muharrem İnce'yi ve Memleket Partisi'ne aynı şey yapıyorlar. Bu bir kere problemli bir yaklaşım. Şunu söyleyeyim, hani Serkan Bey açtı, ben oradan devam edeceğim. Bir kere Türkiye'deki şu andaki yapı, yani mesela HDP ile ilişkin görüş, işte bir taraf bir tarafı HDP ile görüşmekle suçlar, öbür taraf öbür tarafı Hüdapar'la görüşmekle suçlar. Ama neden Hüdapar'la öbür taraf görüşüyor, neden HDP ile görüşüyor ıskalıyoruz. Sebebi şu: %50 artı bir sistemini getirdiğin zaman bir oy, iki oy o kadar önemli ki böyle bir noktada marjinal partiler olduklarından ya da olmaları gerekenden daha fazla güçleniyor. Hem sistemi %50 artı bir yapayım, böyle başkanlık sistemine getireyim, hem de Hüdapar'la HDP'yi dışlayayım. Maalesef bunu ben katılıyorum. Yani bunun böyle bu marjinal partilerin güçleri kadar temsil edilmesi gerektiğine inanıyorum. Ama bunun reel anlamda reele geçirilmesi için %50 artı bir sistemin engel olduğunu tespit edelim. İkincisi, şimdi Memleket Partisi'nin ya da Muharrem İnce'nin, Memleket Partisi üzerinden konuşmayalım da Muharrem İnce'nin aday olmasının nereden oy alacağı konusu. Elbette ki Muharrem İnce özellikle ulusalcı muhalif tabandan oy alacaktır. Ama şunun bir garantisi yok. Yani Muharrem İnce AK Parti'ye daha önce oy vermişten oy almayacak mıdır? Ya da AK Parti'deki kararsızlardan oy almayacak mıdır? Ya da şunu da düşünelim. Mesela Sayın Kılıçdaroğlu'na oy vermeyecek ama daha önce AK Parti ya da Cumhur İttifakı çerçevesinde oyunu belirlemiş seçmen belki de Muharrem Bey'e gidecek. Şimdi burada biraz kurmay zekaya sahip olmak lazım. O da şu. Eğer Muharrem Bey'in o aday çıkması demek muhalefetin oyunu bölecekse tek ihtimalde bu olabilir. Eğer şuna garanti ediyorlarsa bütün anket şirketlerine bakmalı herkes. Eğer Sayın Kılıçdaroğlu Muharrem Bey çıkmadığı sürece birinci turda mutlaka ve mutlaka nizasız ve kazasız şekilde %50 artı 1'i alıyor ise Muharrem Bey'in aday olarak çıkması belki de şunu riske atabilir. Yani bu Cumhur şeyden de Kılıçdaroğlu'nun oylarını eksilteceği için %50 artı 1'in altına düşecektir. Turu ikinci tura kazanabilir. Ama benim gördüğüm anket şirketleri, eğer yanılıyorsam ya da Türk siyaseti çok değişebilir, buna bir şey söyleyemem. Her iki adayın da ilk turda doğrudan kazanmasının bu kadar garanti olmadığını gösteriyor. Hal böyleyken aday sayısının çoğaltmanın nesi problem olabilir anlayamıyorum. Hatta aday sayısını çoğalttığınız zaman karşı adayınızın, yani mesela Muharrem İnce özeli için söyleyeyim, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı için de Cumhur İttifakı bağlamında aynı şeyi konuşabilirim. Muharrem İnce'nin çıkıyor olmasının karşı taraftan oy alma ihtimalini arttıracağı için aksine Tayyip Bey'in oyunu azaltma ihtimali var. Bu noktada ben şeyi algılayamıyorum. Aritmatik olarak algılayamıyorum. Neden Cumhuriyet Halk Partisi'nin ya da Altılı Masa'nın adayını güçsüzleştireceğini algılayamıyorum. Bu konuda şu turnusol kağıdı şu tekrarla. Bir bakarsınız ilk turda adayınızın kazanması garanti ise belki de Muharrem Bey'in çıkması dediğiniz gibi aleyhe olabilir. Ama böyle bir garanti değilse aksine böyle bir güçlü adayın çıkması karşı taraftan oy alma ihtimalini arttıracağı ya da karşı tarafın oy eksilmesini sağlayacağı için artı değer kazanır. Zaten ikinci turda muhalefetin adayları birleşir. Biraz bu gözle, matematikle bakmak lazım. Böyle çok duygusallıkla vay bizden değilsen onlardansın falan bakış açısı maalesef tarihsel olarak her zaman iktidarın kazanmasına sebep oldu. Biraz akılcı siyaset yapmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Onur İste, Sayın Serkan Toper yayına katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Efendim altın fiyatları Şubat sonundan bu yana artıyor. Gram altın tarihi rekor kırarken 1200 barajını da aşmış durumda. Peki bu durumun nedeni ne? Altın fiyatları artmaya devam edecek mi? CNN Türk muhabiri Buse Deviren'e gidelim, konuyla birlikte aktaracak. Buse, sizdeyiz.
Evet, kameraman arkadaşım Engin Özbek'le birlikte biz Kuyumcu kentteyiz. Altın fiyatları giderek artıyor. Bunun nedenini hepsini sizlere anlatacağız. Tabii yarın da Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası FED faiz kararını açıklayacak. Bu ons altını etkileyecek. Dolayısıyla yine altınla alakalı fiyat aşağı mı çekilecek yoksa artmaya devam edecek mi? Aktaracağız. Çeyrek altın şu an itibariyle 2000 liraya ulaşmış durumda. Tarihi rekoru kırdığını söyleyebiliriz. Bu neyden kaynaklanıyor? Tabii güvenli liman olarak yatırımcıların da en çok altını tercih ettikleri de söylenenler arasında. Piyasa uzmanı konuğumuz Nasri Amcalar bize son durumu aktaracak konuyla alakalı. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi altın çok arttı. Birincisi vatandaş yine altın almaya devam ediyor mu? Talep nasıl? İkincisi sebebi ne? Siz bir kuyumcu olarak nasıl değerlendireceksiniz?
Yani altına talep hiçbir zaman aslında baktığımız zaman azalmıyor. Aksine gün geçtikçe daha da artıyor. Çünkü altında yükseliş trendini herkes bekliyor. 1300-1400 liralı seviyeler Mayıs-Haziran ayından itibaren konuşuluyor. Hatta o seviyelerde kalıcı olacağı ve üstüne de çıkacağı yönünde beklentiler içerisindeyiz. Yani baktığımız zaman aslında yarın Amerika'da bir faiz toplantısı yapılacak ve 0,25 baz puan gibi bir artış bekleniyor. Ama yani baktığınız zaman aslında Amerika'da bazı şeyler yavaş yavaş rayına girmiş gibi enflasyonu dizginlemeye başardılar. Ve iflas eden bankaları da aslında çok fazla dile getirmiyorlar. Çok fazla gündemde tutmak istemiyorlar. Çünkü onlar için çok da önemli değilmiş havası yaratmaya çalışıyorlar. Baktığımız zaman yani yarınki faiz arttırımından sonra ons altında bir miktar düşüş, yani şu an 1225 lira seviyesinde gram altın 1200 seviyelere biraz gevşeyebilir. Hatta 0,50 baz puan gibi bir artış olursa da 1200 liranın altına, yani 1190-1180 liralı seviyeleri de izleyebiliriz. Ama baktığımız zaman Amerika bir yerden sonra önümüzdeki aylarda faiz arttırımını durduracak ve enflasyonda istediği tutarları yakaladığı için bir yerden sonra faiz indirmeye başlayacaktır ve bu da ons altını 2000 doların üzerinde, hatta 2100-2150 dolarlı seviyelere çıkartacak ve gram altın TL'de de fiyatları yukarıya doğru yansıtacaktır.
Yani yarın aslında altın içinde kritik gün diyebiliriz.
Aynen öyle. Yani eğer beklenilen gibi 25 baz puan ya da beklentinin üzerinde 50 baz puanlık bir artış olursa altın için bir alım fırsatı doğabilir yatırımcılar için.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim, sağ olun.
Sağ olun.
Aslında yarın gözler Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in açıklayacağı faiz kararında 25 baz puan düşünen var yatırımcılardan ve piyasa uzmanlarından 50 olacağını da söyleyen var. Bu ons altını etkileyecek. Dolayısıyla TL bazında da altın da oranda da düşebilir bu ihtimaller arasında. Şu an 1200 seviyelerinde gram altın, çeyrek altın ise 2000 liraya ulaşmış durumda olduğunu aktaralım. Yükseliş devam ediyor. Yarınki kararın ardından da gelişmeleri takip edip sizlere aktarıyor olacağız diyelim. Sözü yeniden merkeze bırakalım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Buse. Şimdi Ramazan ayına çok az bir zaman kaldı. Peki daha sağlıklı bir oruç için iftar ve sahurda ne yemeli, ne tüketmeli? CNN Türk muhabiri Emel Telli ve kameraman Ümit Sertabiboğlu'nun bu konuyu uzmanıyla değerlendirecek şimdi.
Evet, 11 ayın sultanı Ramazan ayına sayılı günler kaldı. İftar ve sahur sofralarımızı birbirinden lezzetli yemekler süsleyecek. Peki iftarda ve sahurda ne yemeliyiz, nelere dikkat etmeliyiz? Yanımızda uzman konuğumuz Profesör Doktor Vedat Göral var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Az önce de ifade ettiğim gibi Ramazan ayına çok sayılı bir günler kaldı. Biz iftarda ve sahurda neler yemeliyiz, neler yememeliyiz? Özellikle sağlığımız açısından nelere dikkat etmeliyiz?
Öncelikle tüm Müslüman aleminin Ramazan'ı kutluyorum. Doğru ve düzenli beslenmek gerekiyor. Özellikle iftardan başlayacak olursak, iftarda
Hocam öncelikle kameraman arkadaşım Ümit'ten de rica edeceğim. Seyircilerimiz için bir sofra hazırladık burada. İftarda ve sahurda ne yemeliyiz, ne yememeliyiz?
başlangıçta 2 tane hurma, hurma yoksa 2 tane zeytin veya bir dilim ince peynir olabilir.
Orucumuzu hurmayla mı yoksa suyla mı? Hangisiyle açsak?
Yani bence hurmayla daha doğru olur. 2 tane hurmayla açmakta fayda var. Çünkü hem tok tutar, mideyi biraz böyle ana yemeğe hazırlamış olur. Su mutlaka içmemiz lazım ama yarım kase çorba bitirdikten sonra belki bir 10-15 dakika sonra ana yemeğe geçilebilir. Tabii ana yemekte mümkün olduğu kadar yine et olabilir ama böyle hani patlıcan kızartma olmasın, böyle acılı, biberli, baharatlı, hardallı gıdalar olmasa iyi olur.
Evet, biz de buraya zaten örnek olarak koyduk köfte, patates ve sosları.
Evet, çok güzel bir örnek olmuş.
Sosları kullanmayalım mı yani?
Yani rahatsız edebilir ama kişi alışkınsa, rahatsız etmiyorsa olabilir.
Peki ayran mı? Genellikle gazlı içecekleri tercih ediyoruz ama ayran bizim için daha sağlıklı herhalde.
Tabii bence de. Özellikle ev yapımı yoğurttan oluşturulan ayranlar çok faydalı. Asitli içeceklerden uzak durmamız lazım. Tabii meyve suyu da olabilir. Taze sıkılmış meyve suyu.
Tabağımızda yeşilliğimiz var.
Tabii ki, tabii çok faydalı.
Havuç, domates, salatalık.
Evet.
Bunu da yemeğin yanında.
Yemeğin yanında olabilir. Çok faydalı. Gerçekten yeşil sebzede her türlü vitaminler var. Eğer yanında ekmek tüketeceksek mümkünse beyaz ekmek yerine kepekli ekmek olmasına fayda var.
Hemen tatlıya geçelim hocam.
Tatlılarda tabii ülkemizde hep Ramazan ayı deyince Ramazan tatlıları geliyor. Güllaç başta olmak üzere.
Ama genellikle çok kaçırıyoruz, çok fazla yiyoruz.
Evet, bu bize özgü bir özellik. Osmanlı'dan gelen bir tatlı kültürü var. Ama bence güllaç veya Sütlaç özellikle tercih edilmesi gerekiyor ama baklava ve kadayıf ağır olduğu için bence çok fazla tüketilmemesi lazım veya bir tane belki olabilir.
Yumurtamızı hazırladık, yeşilliğimiz, yine salatalığımız ve domatesimiz var.
Tabii çok güzel. Evet.
Sahurda genellikle kahvaltılık mı tüketilmesi gerekiyor yoksa sulu yemek mi?
Çok doğru. Bence de kahvaltı olması lazım ve hazırlanan örnek çok güzel bir örnek. Domates, biber, zeytin, yanında sahanda yumurta olabilir. Tabii bunun yanında peynir, peynirin çeşitleri de olabilir. Yani çok sabah sahurda ağır, yağlı yememek lazım. Çorba da belki tüketilebilir. Bir de akşamları belki hani yemekten sonra rahatsızlık olmaması için bir 10-15 dakika yürüyüş yapmak lazım.
Efendim çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Profesör Doktor Vedat Göral'la birlikte değerlendirdik. İftarda sağlıklı bir Ramazan ayı geçirmek için neleri yemeliyiz, neleri yememeliyiz hakkında konuştuk ve değerlendirdik diyelim ve sözü bulunduğumuz bu noktadan bir kez daha merkeze bırakalım.
Efendim, dünyanın en büyük 5 şirketinden biri Amazon 9.000 işçiyi işten çıkaracağını duyurdu ve şirketin CEO'su bu işten çıkarmaların nedeninin ABD'nin en büyük bankalarından birinin batışının ardından ekonomide belirsizlik olduğunu anlattı.
1,5 milyonun üzerinde işçisiyle dünya devi şirket Amazon önce 18 bin kişiyi işten çıkardı, şimdi 9 bin çalışanın daha işine son vereceğini duyurdu. Amazon'un CEO'su Andy Chesy açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin durumu belirsiz. Bu zor bir karardı ancak şirket için en iyisi olduğunu düşünüyoruz ifadelerini kullandı. Haberi alan işçiler Kentucky'de iş bıraktı, bina önünde gösteri yaptı. Amazon'un işçilerini harekete geçiren bir iddia daha vardı. Sendikalar işten çıkarılacak 9 bin işçinin sendikalılardan seçileceğini iddia etti.
Things will happen, things will change.
New York Times Kasım 2020'de açıklamıştı. Amazon salgın döneminde toplam 427.300 işçi almıştı. 2020'de online alışveriş şirketi sahibi dünyanın ikinci en zengini Jeff Bezos'a bir yılda 60 milyar dolar kazandırdı. Karantinanın bitmesiyle şirket çalışanlarını hızla işten çıkardı. Durum Amazon'a özgü de değil. Son 2 ayda 7 teknoloji şirketi toplam 26 bin işçisini işten çıkardı.
Efendim bu haberle ilk bölümü tamamladık gün ortasında. Kısa bir aramız var. Aranın ardından saat başında devam edeceğiz.
Göktekin Enerji günün ekonomisini sunar.
Piyasalar geliyor ekrana. Dolar 19 seyrinde, euro ise 20,42.
Altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1204, çeyrek altın ise 2000 liradan işlem görüyor.
Göktekin Enerji güneşli ve sağlıklı günler diler.
En yüksek emekli promosyonu hangi bankada diye soranlara hangi kredi? Bankaların emekli promosyonlarını karşılaştırın. Emekli maaşınızı hangi krediyle en avantajlı bankaya taşıyın? Yüksek emekli promosyonlarını kaçırmayın.
Bazı anlar Ramazan'a özeldir. Mesela sokakta davulcunun mani okuduğu an, sıcacık pidenin dumanı üstünde fırından ilk çıktığı an, Hacivat'ın Karagöz'le buluştuğu an, tüm ailenin sofrada iftarı beklediği o büyük an ve Bankart'la Ramazan ayında alışveriş yaptığınız her an. Bu Ramazan'da da anlaşmalı market, bakkal, kasap, manav ve şarküterinizden Bankart ile tek seferde yapacağınız 300 TL ve üzeri her alışverişinize 30 TL, toplamda 300 TL Bankart lira hediye. Bankart, Ramazan'da da seni düşünür o.
Sağlıklı ve güvenli evler Yeni Levent'te. Emlak konut güvencesi ve DAP vizyonuyla yatay ve az katlı mimari örneğinin de olacağı Yeni Levent, şehrin merkezinde country tarzı bir hayat sunuyor. Şimdi Yeni Levent'te 120 aya varan banka kredisi fırsatını kaçırmayın. 444 93 27.
%100 yerli sermayesi, bilgi birikimi ve kaliteye verdiği önemle elektriğin olduğu her yerde biz varız. X-Kolen.
Oo komşum, her tarafta yenilenmiş. E tabii para bol. Buldunuz parayı. Yo, Bianca Stella'yı buldum. Sen ama. Stella, Stella boya. Bütün evi Stella ile boyadım, yeniledim. Ay sen de beni saf buldun, eğleniyorsun vallahi. Boyayla mutfak banyom yeni. Nasıl oluyor ya? Hepsini Steina'yla yaptın değil mi? Şaka gibi.
Bianca Boya'dan yeni nesil dönüşüm boyası.
Bianca Stella, her yeri boya, her şey boya. Bianca Stella.
Deniz. Babam. Ne? Tamam.